Ayetleri az bir bedel ve menfaat karşılığında anlatmayanlar, hak ve hakikati insanlardan gizleyenler, bütün müminlere sesleniyor Allah. Kıyamet günü onlarla konuşmayacağım. Vallahi bunu kimse göze almasın. Ne hocası alsın, ne hacısı alsın, ne ticaret yapan alsın. Allah aşkına yapmayalım. Bu iş öyle kolay değil. Bana şu meselelere girme diyenler, aklınızı başınıza alın da iman ettiğiniz kitabı bir tanıyın ya. Bizi öyle bir hapsetmişler ki, yıllarca Kur'an'ı caminin içerisine hapsedenler, sadece bizlere hürriyet hakkı olarak öldükten sonra Kur'an'ı ölünüze bulaştırın diyorlar. Doğumdan ölümüne kadar Kur'an'ı dirisine bulaştırmayanlar, hak ve hakikati kendilerine şiar edinmeyenler, bakın Allah tehdit ediyor. وَلَا يُكَلِّمُهُمُ اللّٰهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Allah'ın ayetlerini az bir bedel karşılığında satanlar, takas edenler, vallahi cehennem ateşini karınlarına doldururlar. Ve o gün kıyamet günü Allah onlarla konuşmayacaktır.